Assos Antik Kenti, Antik Çağda Troas olarak adlandırılan bölgenin güney ucundaki volkanik bir tepenin zirvesi ve yamaçlarında kurulmuş Ayvacık'ın yaklaşık 17 kilometre güneyindeki Behramkale köyünde yer alan antik kent, Midilli Adası'nın karşısında yer alıyor. Geçmişi M.Ö. 8. yüzyıla uzanan, bölgeye özgü bir taş olan andezit taşı ile inşa edilmiş antik yapılardan oluşuyor. Assos'un kimler tarafından kurulduğu tam olarak bilinmiyor. Assos ilk olarak Bronz çağında küçük bir yerleşme olarak var olduğu biliniyor. Milattan önce 2000'de Helen göçleri öncesinde Anadolulu halkça kurulmuş olduğu düşünülüyor, Arkaik döneminden itibaren bir kent haline geliyor. Milattan önce 8. yüzyılda Midilli Adası'ndan gelen Ailos boyu Helenleri kenti ele geçirip Helenleştirmişler. Helenistik çağ dediğimiz M.Ö. 1. yüzyıldan sonraki süreçte kentte çok büyük imar faaliyetleri olmamış. Assos'taki kalıntılar daha çok Büyük İskender'in istilalarıyla başlayan antik dünyada Grek etkisinin doruğa ulaştığı Helenistik çağa ait. Lidyalıların ve Perslerin egemenliğine M.Ö. 6. yüzyılda giren Assos, birçok Batı Anadolu kenti gibi M.Ö. 5. yüzyılda Attik Delos Deniz Birliği'ne üye olmuş. Büyük İskender'in Asya seferiyle Makedonya hakimiyetine giren kent, İskender'in ölümünden sonra sırasıyla Bergama Krallığı, Roma İmparatorluğu, Bizans ve nihayet 1. Murat ile Osmanlı topraklarına katılmıştır. Anadolu'da en iyi korunmuş Yunan şehir devleti Assos Antik Kenti'dir. Ayrıca dünya arkeoloji tarihi için de önemli bir bölgedir. Athena Tapınağı, tiyatro, agora, meclis binası, liman, nekropol ve cimnazyondan oluşan mimarisiyle tam anlamıyla bir arkaik çağ şehridir. Baktığınız zaman bir Yunan kentinde olması gereken resmi yapılar var. Assos'taki kamusal yapıların tamamı Helenistik çağdan bugüne kadar korunmuştur. Assos antik kentinin en yüksek noktasında yer alan Akropol'ün zirvesinde, şehirdeki en önemli anıt olan Anadolu'nun en eski Dor tapınaklarından Athena Tapınağı yer alıyor. Athena Tapınağı, Anadolu'da Dor düzenindeki tek tapınaktır. Arkaik çağda Zeus'un kızı ve kentin koruyucu tanrıçası Athena adına inşa edilmiştir. Denize bakan olağanüstü manzarasının yanında bu tapınak, mimari anlamda hem Dor hem İyon özelliklerini yansıtması bakımından Ege'nin iki yakasının kültürel bir sentezini oluşturuyor.
Kentin çevresinde günümüzde de görülebilen 3200 metre uzunluğunda, 20 metre yüksekliğinde surlarla çevrilidir. Surlar M.Ö. 4. yüzyılda inşa edilmiştir. Kente giriş ve çıkışı sağlayan iki ana kapı bulunmaktadır. Doğu ve batı kapılarının önündeki alan nekropol, mezarlık olarak kullanılmıştır. Nekropolde basit mezarların yanı sıra görkemli anıtsal mezarlar da bulunmuştur. Nekropolün 900 yıl boyunca mezarlık olarak kullanıldığı tespit edilmiş. En eski gömülerde yakılan cesetlerin küllerinin küplere konulup ağızlarının kapanması şeklinde gömüldüğü görülmüş. Sonra daha büyük küplere ana karnındaki pozisyonda yerleştirilmiş ölüler. Küplerin içine ölü için hediyeler de konuluyormuş. Daha sonra lahit şeklinde mezarlar kullanılmış. Lahitler yüzeye yakın oldukları için kolayca ortaya çıkarılmış ve define avcıları tarafından soyulmuş çoğu. Lahitlerin içinde ele geçirilen, ölü için konulan hediyelerden en ilginci, pişmiş topraktan yapılmış bir kadınlar orkestrası heykelciğidir. Antik kentin güney yamacında Midilli Adası'na karşı kurulmuş tiyatronun bir deprem sonucunda yıkıldığı tespit edilmiş. Doğal bir kaya oyuğuna yapılmış, tahmini 2500 kişilik olan tiyatro, sonraki yıllarda taş ocağı olarak kullanılmış. Yapım tekniği ve plan özellikleri açısından bir Roma çağı tiyatrosudur. Tiyatronun yıkılan duvarları restorasyon sonucunda yeniden örüldü. Aslına uygun oturma sıraları yeniden dökülerek yapıldı. Şu anda tiyatro 1500 kişiyi ağırlama kapasitesinde ve çeşitli festival ve konserlere ev sahipliği yapabilmekte. Agora, insanların bir araya geldiği kentin en hareketli yeridir. Assos Agorası farklı zamanlarda inşa edilmiş karşılıklı iki stoa ile çevrelenmişti. Stoalar üzeri kapalı, insanları güneşten ve yağmurdan koruyan yürüyüş ve oturma alanlarıydı. Ayrıca agora etrafında spor eğitimi için inşa edilmiş cimnazyon, Buluterion, meclis binası, Bizans Kilisesi kalıntıları bulunmaktadır. Haziran 1879'da 23 yaşlarında Amerikalı iki genç mimar Joseph T. Clark ve Francis H. Bacon ünü yayılan Dor düzenindeki tapınağı incelemek üzere Assos'a geliyor. Mimarların antik kent ile ilgili hazırladıkları rapor, arkeoloji dünyasında büyük yankı uyandırıyor. Bunun üzerine Amerikan Arkeoloji Enstitüsü Assos'taki araştırmaları üstleniyor. Projede görev almak için dönemin ünlü arkeologları sıraya giriyor. Clark ve Bacon, Athena Tapınağı'nın kabartmalarını, kutsal odada yer alan tanrıça heykeliyle temelinin ayakta kalan parçalarını Boston'a taşımışlar. Geriye sadece çıplak platformu, etrafa dağılmış bazı sütun kasnaklarını, başlıklarını ve birkaç heykel parçasını bırakmışlar.
Şu anda kapalı kutsal mekanı çevreleyen sütunların üçü dor düzenindeki başlıklarıyla beraber yeniden dikilmiş durumda. Akropol'ün hemen kuzey köşesinde Osmanlı Sultanı 1. Murat'ın 14. yüzyılda yaptırdığı tek kubbeli Hüdavendigar Camii bulunuyor. Assos yıkıntıları arasında yükselen, minaresinin olmadığı cami, Bizans ve Roma dönemi ibadethane kalıntılarının üzerinde yer alıyor. Tapınak, Edremit Körfezi'nin gün batımında büründüğü muhteşem manzaranın da izlenebileceği en uygun nokta. Buradan denize doğru inildikçe şehrin çarşısı Agora, düşünsel ve bedensel eğitim merkezi olan Cimnazyum, tiyatro, kent meclisi binası olan Buluterion ve antik mezarlık bölgesi Nekropol çıkıyor karşınıza. Bu videoda da anlatacaklarımız bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.